Hoş bulduk.
Volkan bana ses
Mustafa, ne haber? Merhaba.
Gelen eminlerimiz asil çift olarak gördü ama sizi yalnız gördük gecede.
Kardeşim ben daha böyle alışkınım biliyorsun. Özgür ruhlu biriyim. Tek takılıyorum. Eşimle birlikteyim. Dolayısıyla bugün de eşimin sayesinde geldik. Aynen. Yani öyle geliyoruz. Zaten başka bir alternatif de yok gazetecilerin getirebileceği. Size çok malzeme vermiyorum. Ama öyle bir malzeme vermeyeyim gibi bir mücadelem de yok. Yani öyle bir çabam da yok. Gerçekten hayatımda sadece iş var. Turneden yeni geldim. 10 günde 6 oyun. Gelir gelmez çekimler, 3 gün üstte çekim. Sonra dün Boğaziçi Üniversitesi'ndeydim. Söyleşideydim. Reklamcılıkla ilgili bir panelde. Bugün Altın Kelebek'e geldim. Böyle program bu şekilde. Zaten geceleri akıyorsunuz, görmüyorsunuz.
Peki muhteşem bir tören törene dair duygularınız neler?
Valla çok tabii mutluyum. Bugün de dediğim gibi burada dördüncü kez katılıyorum ben. Bizi destekleyen, bize oy veren, bizi aday gösteren tüm izleyicilerimize çok teşekkür ediyorum. Konuşanlar teknik ekibine de çok teşekkür ediyorum. 200 bölümdür beraberiz. 200 bölümü geçmişiz. Yani çok kısıtlı olanaklarla başlayan bir süreci 5 yıldır bir masala çevirdiler seyirciler. O yüzden şükran doluyum.
Beklentiniz var mı?
Beklentim var mı? Yani tabii ki beklentim olmasa ben zaten olmam.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Çok teşekkür
Sizin ikinizi ilk defa görüyorum. Aniden size soru sordular.
Görüntü alabilir miyiz?
En önemli işi mi yaptırdınız hemen gelir gelmez?
Hasan Bey, bir detay alalım.
Bir şey diyeceğim Doğukan. Bak yanında hep telefonlar, kamera var. Kamera trafik oluyor.
Hasan Bey, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar. Kolay gelsin.
Seviliyorsun abi.
Emeğinize sağlık.